Aa, çok uyumuşum. Aa, ne oldu ya? Yaramaz. Aa, yıkamamı mı istiyorsun? Vallahi şimdi olmaz yaramaz. Aa, peki yıkayayım seni, hadi gel. Ama yaramaz, seninle beraber ben şeye gidemem. Yani bir yere gidemem yani. İnsanlar korkabilir. O yüzden yıkadıktan sonra seni babama yani bakıcıma vereyim de hayvan bakıcısına, o seni baksın. Yıkan. Hadi yıkan da bakıcım seni baksın. Tamam bakıcı abla, görüşürüz. Ah, bakıcı abla da gitti. Şimdi ne yapsam? Acıkmadım. Elimi yüzümü yıkayayım bari. Şöyle yıkayayım. Süper. Tamam. Şimdi ne yapsam? Okula geç kaldım. Okula gideyim. Önce dolabımı açayım. Kıyafetlerimi giyeyim. Açtım dolabımı. Bakalım okul kıyafetlerini giyeyim. Okul kıyafetleri. Hemen onları giymem lazım. Okul kıyafetlerimi giyeyim. Pantolonumu alayım. Evet. Bu mu olsun? Ya da bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu. Tamam. Tamam. Çantamı da alayım. Çantamı değiştireceğim. Çantam bu olsun. Tamam. Evet. Hadi okula gidelim. Kapı açalım. Açtım. Evi kilitleyeyim de kimse girmesin. Ay, evin içinde de girdim ya. Of. Okula gireceğim ben ya. Okula okula. O zaman okula gidelim. Hadi hadi hadi. Okula gidelim. Ay, çok da uyudum sabah sabah kahvaltı etmedim çünkü hiç aç değilim. Evet, hiç aç değilim ya.
Ah, telefon çalıyor, bir dakika. Alo? Kaan ne? Ne? Cidden mi? Tamam, hemen geliyorum. Okul bir dakikaya başlıyormuş. Yetişmem lazım. Öğretmen söyledi. Koş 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 koş. Okul bir dakikaya başlıyor. Bu kadar geç kalktığıma inanamıyorum. Olamaz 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 olamaz. Kaçmalıyım hemen. Ay, okula gitmeliyim. Geldim. Oh. Aa. Dur. Ne? Öğretmenime yazdım, bir dakikam kaldı cidden. Ne demiş ki? Hayır kal... Ne? Ne? Ya erken bir saatte öğretmen. Ben bir dakika kaldığında gelememiştim. O yüzden onu mesaj atmış ya. Yani okula erken gelen ben oldum. Aa, neyse o zaman okulu biraz dolaşayım. Aa, benim dolabım nerede? Heh, bu. Tamam. Ay, ay Ecrin'le Ceylin'in dolabını açtım. Olamaz. Yok. Melisa Utku'nun dolaplarını falan filan açtım. Hepsini açtım. Ay. Şimdi kitabımı alayım. Kapatayım. Ecrin'le Ceylin'inki hangisiydi? Ecrin... Anam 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 anam. Bu Ceylin yok. Bu Ecrin'in. Ay bu Ceylin'in, bu Ecrin'in. Her neyse boş ver. Ah, ders yapalım ya. Ay dur, benim sıram burası. Hı, tamam. Okula. Öğretmen okula gelince. Evet çocuklar, dersimiz matematik. Çarpmayı çalıştınız mı çocuklar? Bugün size çarpma ile ilgili birkaç soru soracağım çocuklar. Bunları defterinize geçirin. Hadi o zaman yazmaya başlayalım. iki çarpı iki kaçtır? beş çarpı sekiz kaçtır? sekiz çarpı sekiz kaçtır? Bunların sorunun cevabını bilmeniz gerekiyor çocuklar. Yoksa on puanı alamazsınız. Tamam öğretmenim. Hemen bunları defterime geçiriyorum. Okul bitince. Ah, okul bitti. Öğretmen de gitti. Yaşasın. Şimdi eve gideyim. Bugünlük bitti. Aa, yemek yedikten sonra Survivor'a mı gitsem acaba? Mantıklı. Hadi o zaman eve ışınlanalım. üç, iki, bir, ışınlan.
Evet, eve ışınlandım şimdi. Birazcık hamburger yiyeyim. Birazcık da cupcake yiyeyim ya. Birazcık ne yiyeyim başka? Birazcık daha cupcake. Birazcık da bir tane de süt içeyim. Oh, çok rahatladım, ellerimi yıkayayım. Tamam. Şimdi ne yapsam? Ne yapsam acaba? Yaramazı gidip alsam mı? Ee, ama Survivor'a gideceğim. Tamam, yaramazı sonra alırım. O zaman Survivor'a gideceksek ışınlanalım. üç, iki, bir, ışınlan. Aa, Survivor kapalıymış. Neyse, ben de buradan bir emoji çıkarıyorum. Atayım. Hah, çıkardım. Hangisini çıkardım bakalım. Ay, çok güzel. Bakın bunu çıkarmışım. Çok güzel. Çok beğendim. Survivor'a giremedim ya. Neyse, sonra girerim. Şimdi ne yapayım? Ee, birazcık pizza yiyeyim ya. Bugün hem iş de yok. Cuma, o zaman pizza yemeye gideyim. Pizza yemeye gider. Evet, pizzacıya geldim şimdi. Benim iş yerime geldim yani, pizza yiyeyim. O bizim ev, bizim yerin pizzaları da çok güzelmiş ya. Ah. Şimdi gideyim bari. Yaramaza balon alayım. Çok sever o. Hadi gideyim yaramaza balon alayım. Aa, baloncu nerede? Heh, Pet Shop'taki oradaki baloncudan balon alayım en iyisi ki. Çünkü yaramaz balonları çok sever. Hah, domuz mu? Ama o domuzu sevmez. Ben bakayım. Kedi. Bunu sevebilir. Tamam. Onu hemen getireyim. Yaramazı almaya gidince. Evet, yaramazı aldım. Yaramaz. Oğlum. Nasıl geçti günün? İyi miydi? Benimki iyi geçti vallahi oğlum. Aa, hadi eve girelim. Aa, birazcık televizyon izleyeyim. Hmm, tamam. Hmm. Şimdi ne yapsam? Elimi yüzümü yıkayıp yatayım bari. Tamam, yıkadım. Evet, şimdi şeye gideyim. Uyumaya gideyim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.